Çay geldi.
Sağ ol Şanlı.
Şanlı lan. Acaba Firuz'un muhbiri sen misin lan ha? Çin entrikası mı çeviriyorsun oğlum?
Aşk olsun Karlos.
Helal sana bu yollar, helal olsun. Yürü git bize yemek yap, bir şey yap.
Şş, bana bak öyle Türk işi bir şey yap ha, bulgur pilavı falan.
Hadi hadi.
Abi, Kando abi ne diyor kağıtta? Yani şimdi neye dayanarak bunlar mühürlemişler bizim dükkanı abi?
Vatandaşın sağlığını tehdit ediyormuşuz. Bir de üç kişi zehirlenmiş. Çakma rapor düzenlemiş. Şerefsiz.
Ya abi vallahi küfretmeyeyim diyorum da yani bizim lugatta bunu anlatacak iki tane kelime var. O da ayıp olur. İki harfle anlatayım. O Ç.
Ya da G T.
Ay ben size rahat rahat söyleyeyim. Eskort evladı net.
Tabii elinden D V D kozunu alınca bizi başka bir yerden vurmaya kalktı. Hadi herif.
Tamam yani sonuç olarak ne yapıyoruz hani yani nasıl tekrar açacağız dükkanı, nasıl nedir ne olacak?
Yani sekiz bin beş yüz lira ceza kesilmiş. Onu ödeyeceğiz. Sonra dilekçe vereceğiz. Gelip kontrol edecekler, açacaklar herhalde.
Oğlum kasada hiç para yok ki. Daha minibüsün kirasını ödeyemedik bu ay.
Ya abi o zaman biz Carlos'la şöyle old school çıtır bir iş yapalım. Ya dükkanı açtırmak lazım. Ofis orada, her şeyimiz orada.
Ama soygun yapamayız.
Niyemiş?
E çünkü Ceyhun Firuz'u bitirmek dışında bize tezgah falan yok dedi.
Evet o konuda biraz net konuştu.
Yapma ya. Başlarım onun netine, öyle iş mi olur ya?
Ay, ay değiştir şunu sabah sabah, ne yapıyoruz ya?
Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Aklım gidiyor. İşim bu benim. Buraya açacaklar, boşamayacaklar, izleyeceğim. Para da veriyorlar. Bir şey söyleyeceğim, kimseye söylemeyin, çok gizli ha.
Yenge, biz zaten aynı gruptan değiliz ki. Ben sonuçta çalışan ve A B bir kadınım yani. Sen günlük dizi izlerken ben günlük yazıyorum. Aramızda fark var yani. <laughs>
Ağzın doluyken konuşma, maşuka çok çirkin oluyor. Ben totalin vazgeçilmez teyzesiyim kızım. Ben yoksam sektör yok. Sektörel bunalım olur ben olmazsam. Bak bu kumandada her şey ayarlı. Kumanda kimin elindeyse sektörün kaderini o belirliyor yavrum.
Bir dakika ya. Aslında iyi bir şey be anne. Yani baktığın zaman sevdiğin işini yaparak para kazanıyorsun falan. Yani herkese nasip olmuyor böyle şeyler.
Ceyhun, kalk işe git hadi.
İşe. İlk ders beden be anne. Hani emniyette böyle gereksiz bir eğitim vardı o yüzden.
E oğlum tamam, saat kaç oldu? Kalksana gitsene, ne oturuyorsun ya?
Ee, ağzın dolu konuşmasan.
İyi gideyim madem ya. Hadi size afiyet olsun o zaman.
Tschüss Ceo.
Abi be, biz bunca zaman Ceyhun'dan gizli saklı bir ton operasyon yaptık. Yine yapıveririm çıt pıt.
Olmaz oğlum. Çocuk felsefemize saygı gösterdi, geldi aramıza katıldı. Firuz'u bitirmek için Ceyhun'la yola devam edeceğiz.
O zaman ben çaresiz anlarda kaldığım zamanki sorumu soruyorum abi sana. Yani abi?
sekiz bin beş yüz lirayı bir an önce toplayacağız ama çalmadan.
Abi biz çalmadan nasıl para toplayacağız?
Alın teri sokakta oturuyoruz lan biz. Alın teri sokağının çocuğu değil miyiz oğlum? Gideceğiz çatır çatır paramızı kazanacağız abi. Namuslu bir şekilde.
Ay nasıl beni de gaza getirdin. Hay ağzını öpeyim.
İnşallah.
Tamam, ben de bir kast ajansı ayarlayayım.
O zaman ben de iş ilanlarına falan bakayım.
İyi, o zaman biz de seninle olmayan saksıyı çalıştıracağız. Bakacağız bir şeyler.
E hadi o zaman göreyim sizi namuslu nevizadeler. Evet beyler. Herkes işini ayarladı mı?
Abi evet, sen, ben, Tuncer bir tane pizzacıdayız. Mutfaktayız ama serviste biz.
Biz yarenimle sokak müzisyenliği yapacağız abi.
Şarkılarımız var, sesimiz var, sanatımız var abicim bizim yani nedir?
Abi bizim ajansa bir bölümlük rol ayarladı bana. Ama yalnız e, bir erkek oyuncuya ihtiyaç var.
Ferdi gitsin işte.
Kim, ben mi? <laughs> Yok be abi, dizimizin ne iş ya?
Hadi hadi.
Yok abi, ben yapamam yani.
Ya oğlum bak ne güzel kaslarım var. Belki de bu rol için doğru kas sensin.
Ya eyvallah da benim kaslar amele kası oğlum.
Aman sen tezgahlarda rolden role giren adamsın. Alt tarafı dizi be. Kimler kimler oynuyor. Hem bak belki popüler olursun. Sosyal medyada Ferdi'nin gülüşü diye hesap açarlar.
Bana bak bana. Ya Fransa'da ya da Amerika'da oyunculuk eğitimi aldım diyeceksin. Eric Morris'le atölye yaptım diyeceksin.
Erik ki? Erik kim ya?
Eric Morris bir abi. Ee, bir de kemik gözlük takacaksın. Bak nasıl üç katına çıkmıyor mu o şeyin? Ne, ne alıyordu bunlar? Yövmiye.
Hadi o zaman göreyim sizi. Hadi bakalım.
Aa, abi ya peki Ceyhun ne yapacak?
O da bir sonraki tezgaha çalışsın canım. Hadi bakalım. Hadi, hadi.
Bu ülkede iki şey olmayacaksın. Biri ağaç, biri de kadın. Yeşertmiyorlar be komiser. Yaşartıyorlar gözleri. Solduruyorlar çiçekleri. Nerede bu adalet?
Vallahi ben de onu arıyorum Servet abi, nerede?
Hep mi masumun ve mağdurun aleyhine olur bu canını sevdiğim ülkesinde adalet? Bir kere daha öldürüyor o anaları babaları ceza indirimleri. Evladımı istiyorum diye bağırıp çağırıyor anne. Sonra saçının teline kıyamadığı evladının, bir tanecik evladının üstüne toprak atıyor. Toprak. Evladımı istiyorum diye bağırıp çağıran anne, adalet istiyorum diye bağırmaya başlayınca, haykırmaya başlayınca asabım bozuluyor, titriyorum. Utancından yerin dibine geçiyorum. Ne biçim bir ülke olduk biz be. Böyle değildik yavrum. Kadınlarımıza sahip çıkmadıktan sonra yemişim ulan ben böyle erkekliği. Ha? Bırakalım kadınlar yazsın kanunları. Kadın eli değsin biraz. Hijyene önem versin adalet. Ha, çok canım sıkılıyor. Allah Allah ya.
Ceyhun, ne yapıyorsun abicim burada sen?
Of ne yapayım Karlos ya, bu anneme işten atıldığımı çaktırmayacağım diye vallahi akla karayı seçtim. Siz nereye?
Namusumuzla çalışmaya biz.
Hı. Hani çalmayın dedin ya, biz de sana sözümüzü tutuyoruz.
Ya bir şey diyeceğim, benim bu düğün için biriktirdiğim bir para vardı ama lazımsa vereyim.
İstemeyiz.
Peki. Ben ne yapayım abi?
Sen de Firuz'u bitirmek için ikinci hedefimize çalışırsın.
Tamam. O zaman ben kaçtım.
İyi hadi gel bırakalım seni yolda.
Yok ya yakın.
Ya gel hadi sen bizden sayısın artık gel naz yapma. Gel. Yürüyeceğim oraya kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?